Efendim herkese selamlar. Geçtiğimiz günlerde Ben olsam hangi telefonu alırdım serisinde de bütçesel anlamda ilk sırada yer verdiğim Realme'nin C elli beş modeline bu videoda yakından bakacağız. Kendi fiyat segmentinde gerçekten şu andaki en fiyat performans telefonu olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki farklı modeli var Türkiye'de satışta olan. Birinde altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, diğerinde de sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama var. Baktığımız zaman baz model yaklaşık altı bin T L bir fiyatla satışa çıktı. Eğer üst versiyonu yani sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama olan versiyonu almak isterseniz de yaklaşık yedi bin beş yüz liralık bir fiyatı var ve biz lansmanda henüz fiyatı bilmiyorken fiyatı da lansmanda açıklamamışlardı bu arada. Daha sonra hani dolar kurunun durumuna göre, e, açıklayacağız demişlerdi. Ersin abiyle falan sohbet ederken yani on bin liranın kesinlikle altında olması lazım. Ama böyle sekiz bin lira falan olursa bayağı rekabetçi olur demiştik. Baz modelinin fiyatı bizim beklediğimizden de, e, iyi çıktı. Ama tabii ki olay sadece fiyat değil, fiyata göre sunmuş olduğu özellikler. Benim de aslında o videoda da ilk sırada yer vermemin sebebi buydu. Hemen o özelliklerle başlayalım. Her zamanki gibi tasarımına bakalım. İki farklı rengi var. Kendi isimlendirmesi benim elimdeki gün ışığı rengi. Bir tane de daha sade görünen bir gece bulutu isminde siyah renkli bir versiyonu var. Benim elimdeki model görebildiğiniz gibi farklı ışık tonlarını arka tarafta yansıtıyor. Şöyle güneşe veya işte ışığa doğru çevirdiğiniz zaman böyle farklı renkleri cihazın arkasında görebiliyorsunuz. Tabii ki yekpare plastik bir materyal kullanıyor ama bu bahsetmiş olduğum arka taraftaki yüzeyin görüntüsü ve dokulu bir yapı olması yine kendi fiyat bandına göre, bu videoda bunu çok fazla söyleyeceğim, kendi fiyat bandına göre bence çok şık, güzel görünen bir akıllı telefon. Benim sevindiğim noktalardan biri, yine bu segmentte çok fazla böyle damla çentik falan görüyoruz ve ben çok videoda söyledim. Pek damla çentiğin görüntüsünü beğenmiyorum. Bu cihazda ön taraftan baktığınızda nokta çentik bir ön kameranın oluşturduğu çentik alanı var ve ekran kasa oranı da gayet başarılı. Hazır ekran kasa oranı demişken şunu da söyleyeyim. Realme bu akıllı telefonla beraber mini kapsül ismini verdiği bir özelliğe yer vermiş. Bu da bizim iPhone'larda gördüğümüz dinamik adaya benzer. Bazı durumlarda bu ön kameranın oluşturduğu çentik alanı bir bildirim alanı olarak da kullanılabiliyor. Örneğin Realme C elli beşi şarja taktığınızda orada şarj durumuna göre bir pop-up açılır, bir bildirim ekranı açılıyor. İşte hem şarj olduğunu, e, hem de şarj durumuna göre farklı renkleri orada görebiliyorsunuz. Hoş bir detay olmuş, beğendiğim bir detay. Tasarım noktasında bazı insanlar için önemli olabiliyor. Bu telefonda hem çift sim kartı hem de microSD kartı beraber kullanabiliyoruz. Yani kızağımız hibrit yapıda değil. İki sim kartla beraber bir tane de microSD kart kullanılabiliyor.
Mono bir hoparlör var. Realme'nin yine bu akıllı telefonda kullandığı yüzde iki yüzlük ses seviyesi aynı şekilde devam ediyor. Bu da şu aslında, normalde bir biliyorsunuz telefonlarımızda işte yüzde birden yüzde yüze kadar bir ses seviyesi var. yüzde yüzden sonra bir kere daha ses arttırmaya bastığınızda bir arttırma, ses arttırma özelliği devreye giriyor ve hep aynı örneği veriyorum. İşte diyelim ki arkadaşlarınızla, şimdi yaz ayları da geldi, çardakta böyle müzik dinlemek istiyorsunuz ama yanınızda hoparlör yok, telefonla dinleyeceksiniz. Öyle durumlarda daha çok hani sese ihtiyaç duyduğunuzda kullanılabilen yine hoş bir özellik ama ses kalitesi anlamında tabii ki yüzde iki yüze çıktığınızda yüzde yüzden daha böyle birazcık daha patlak bir ses çıkıyor. Hani ses yükseldiği için yüzde yüzde biraz daha ses dengesi daha oturaklı oluyor. Onu da belirteyim. Tasarım noktasında hem parmak izi sensörümüz var. Güç tuşunun yan tarafında çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problem olmuyor. İsterseniz de yüz tanımayla beraber telefonun kilidini uyandırabiliyorsunuz. Genel anlamda Realme C elli beşin bize sunduğu tasarım özellikleri bu şekilde. Ekranda devam edeyim. Zaten mini kapsül özelliğini söyledim. altı nokta yetmiş iki inçlik I P S L C D bir panelimiz var ve bu panelde Full H D Plus çözünürlükle birlikte hem doksan hertzlik altmış hertz'e göre daha yüksek bir tazeleme destekleyen oyunlarda hem de parlaklık değeri olarak da yaklaşık altı yüz seksen yedi yüz nitlere yaklaşan bir parlaklık değeri var ki yine giriş segmentinde, yani bu uygun fiyatlı, e, kategoride genellikle biz böyle hani beş yüz altı yüz nitler maksimum görebiliyoruz. Testini yaptım. Güneş ışığının altında çok rahatlıkla görülebiliyor bu bahsetmiş olduğum parlaklık değeriyle birlikte. Şimdi isterseniz işlemciyle devam edelim. Benim bütün hemen hemen akıllı telefon videolarında söylediğim bir şey var. Eğer uygun fiyatlı bir akıllı telefon alıyorsanız tabii ki işte telefonun kamerası, tasarımı, hepimizin dikkat ettiği pek çok nokta var ama ilk olarak bakmanız gereken konu işlemci. Çünkü zaten belli bir bütçenin üstünde telefon alıyorsanız işlemciler kuvvetli oluyor. Ama iş uygun fiyatlı akıllı telefonlara geldiğinde o kadar böyle güncelliğini yitirmiş ve kullanırken oyun oynamıyor olsanız bile size problem yaratabilecek işlemciler var ki var. Orada böyle doğru seçimi yapmanız gerekiyor. Bu telefonda da bence fiyat bandına göre gayet makul bir işlemci kullanmışlar. MediaTek'in Helio G seksen sekiz işlemcisi ki işte P U B G Mobile'de H D grafik ayarında çok rahat oyun oynayabiliyorsunuz. Benim işte o söylediğim oyun oynamıyorsanız bile gündelik kullanımdaki uygulamalarda falan makul bir performans gösteriyor. Bu fiyat bandı için gayet güzel bir işlemci. Donanım tarafındaki avantajı dediğim gibi baz modelde altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama. Ben üst modeli istiyorum derseniz de sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alıyorsunuz.
Ben bu segmentte hani genelde zaten bana da yüz yirmi sekiz gigabayt yetiyor kafasında olduğum için ben orada fiyatı oynardım ama tercih tamamen sizin. Arada böyle bir bin lira bin beş yüz lira gibi bir fark var. Orada daha fazla depolamaya ve RAM'e ihtiyaç duyuyorsanız daha üst modeline de yönelebilirsiniz. Ben hep birazcık daha böyle bildiğiniz gibi fiyat odaklı, e, bakıyorum. Ki zaten ekstra microSD kartla da, e, arttırılabiliyor. Şimdi bu akıllı telefonun saymış olduğum bu işte fiyat performans özelliklerini bence perçinleyen ana konulardan biri kamerasının altmış dört megapiksel olması. Çok son dönemde böyle on bin T L'nin altında işte sekiz bin liralarda dokuz bin liralarda telefonlar inceledim ve çoğunda şöyle bir sonuç çıkıyordu. İşte gündüz performansları zaten artık hani güncel akıllı telefonlarda neredeyse sorunsuz fotoğraf tarafında, ama iş gece çekimlerine geldiğinde uygun fiyatlı akıllı telefonlar biliyorsunuz ki birazcık zorlanıyorlar. Çok fazla işte gren olabiliyor, fotoğrafta netlik kaçabiliyor falan. altı bin T L bandındaki bir akıllı telefon olduğunu düşünürsek Realme C elli beşin ana kamerasının sunmuş olduğu gece performansından çok çok memnun kaldım. Hatta şaşırdım da sunduğu performansa. Genel anlamda bence fiyat performansını etkileyen, e, en önemli konulardan biri kamera olmuş. Zaten çektiğim fotoğraf örneklerini de, e, ekranlarınıza getirdim. Bence fiyat bandı için önemli bir konu. Son olarak bataryadan bahsedeyim. beş bin miliamperlik son dönemdeki hemen hemen bütün telefonlarda gördüğümüz gibi bir batarya kapasitesi var. Realme burada şunu söylüyor. Ben genel, biz işte genellikle C serisinde bugüne kadar on sekiz watt şarjör kullanıyorduk. Bizim bulunduğumuz fiyat segmentinde de pek çok cihaz bunu kullanıyor. Ama C elli beş daha yeni nesil güncel bir akıllı telefon olduğu için biz bunu otuz üç watt'a, e, çıkarttık diyor. Kutu içerisinden de otuz üç watt'lık bir şarj aleti çıkıyor. Bu da yaklaşık bir saat on dakikada tam şarj edebiliyor. yüzde elli oranında şarj etmek istediğinizde de yaklaşık yarım saatte telefonu yüzde elli oranında şarj ediyor. Şunu söylemedim, onu da söyleyeyim. RAM tarafında yine sanal bir şekilde RAM yükseltme olanağınız var. Bu da aslında şu işe yarıyor. Bence hep söylüyorum, donanım tarafındaki gerçek RAM önemli. Ama ben işte arka planda çok fazla açık uygulama bırakıyorum. Onlar da geri getirilirken en baştan başlamasın, kaldığı yerden devam etsin gibi bir düşünceniz varsa bu bahsettiğim sanal RAM özelliği orada devreye girip işe yarıyor. Onu da belirtmiş olayım. Genel toplamda eğer ya abi benim hani bütçem sınırlı, ben işte böyle altı bin yedi bin lira bandında uygun fiyatlı bir akıllı telefon almak istiyorum diyorsanız zaten ben olsam ne alırdım e, videosunda da anlattım. Bu fiyat segmentinde böyle yıldızlaşan çok az model var ve fiyat performans dengesi açısından şu anda kendi segmentinde C elli beşin en iyi modellerden biri olduğunu düşünüyorum. Hatta en iyi model e, olduğunu düşünüyorum. Eğer sizin de bu fiyat bandında bu kategoride bir telefon ihtiyacınız varsa kesinlikle çok rahat alınabileceğini söyleyebilirim. Her zamanki gibi siz de yorumlarınızı aşağıdaki bölümde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.